Merhaba, bu videoda Pasifik G Y O halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri dokuz ve on Aralık. Bir lot on altı otuz sekizden satılacak. İskonto oranı yüzde yirmi, ek satış dahil toplam seksen bir milyon lot halka arz edilecek. Arz sonrası halka açıklık oranı yüzde otuz. Yıldız Pazar'da P S G Y O kodu ile işlem görecek. Dağıtım türü oransal olacak. Hangi bankalardan katılabiliriz? Videoyu durdurup ekrandan bakarsınız. Tek tek saymıyorum. Taleplerimizi bankalarımızın halka arz menüleri üzerinden yapabiliyoruz. T bir, T iki bakiyeler geçerli olmayacak. Bankamız izin veriyorsa blokeli teminatlı talep girişi yapabiliyoruz. Tahsisat oranlarına bakalım. Bireysel yatırımcıya yüzde kırk oranında yani yirmi yedi milyon lot dağıtılacak. Yurt içi kurumsala yüzde kırk ve yurt dışı kurumsala yüzde yirmi. Bu oranlar üzerine gerçekleşirse ki büyük ihtimalle gerçekleşir, ek satışta eklenecek. Mükerrer talep olursa en yüksek miktarlı talebimiz geçerli olacakmış. Buna dikkat edelim. Tek seferde talep girmek en garantisi. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacağı ve halka arz fiyatı altında borsada hisse satışı yapılmayacağı yönünde taahhütler verilmiş. Fiyat istikrarı uygulanmayacak. İlk beş günün tavan fiyatları ekranda. Şirketin mevcut üç ortağı bulunuyor. Fatih Erdoğan, Mehmet Erdoğan ve Abdülkerim Fırat. Erdoğanlar daha önce Orçay şirketinde halka arz etmişlerdi. Oradan hatırlayabiliriz. Orçay halka arz sonrası tavanlarla iyi kazandırdı. Yanlış hatırlamıyorsam halka arz fiyatının iki katına çıkmıştı. Ben şirketi beğenmediğim için katılmamıştım. Pasifik G Y O gayrimenkul yatırım ortaklığı statüsünde. G Y O'lara özel bazı vergi avantajlarından faydalanıyor. Kurumlar vergisi sıfır yani ödenmiyor. Benzer şekilde şirket ileride temettü dağıtırsa bizden vergi de kesilmeyecek. Brüt temettüyü kesintisiz alıyoruz. Burada yanlış yönlendirme yapmış olmayayım. Beyan sınırlarını aşan kısımlarda vergi oranları değişir. Bu kısımları mali müşavire sormakta fayda var. Benim bahsettiğim sıfır vergi küçük yatırımcılar için. Şirketin iki projesi var. Ankara'daki projenin ismi Merkez Ankara ve iki bin yirmi beşte tamamlanması öngörülüyor. Toplam maliyeti iki milyar yüz milyon liraymış. Projenin yüzde kırk dördü tamamlanmış. İstanbul'daki proje Next Level İstanbul projesi. Henüz başlanmamış. iki bin yirmi yedide tamamlanması öngörülüyor. Emlak G Y O ile parsellerin birleştirilmesiyle oluşturulan bir proje. İstanbul Ortaköy'de yapılacak. Halka arz gelirinin yüzde otuzu ile borçlar ödenecek. yüzde yetmişi Ankara ve İstanbul projelerinde kullanılacak. Bilançoya bakalım.
Öncelikle bir G Y O şirketi inşaatı kendisi yapmaz. İnşaat şirketlerine yaptırır. Pasifik de bu şirketleri kendi grup şirketlerine yaptırıyor. Banka kredileri de bu şirketler üzerine çekilmiş ve Pasifik G Y O tarafından kefalet verilmiş. Bilançoda kredi borcu görünmemesinin nedeni bu. Şu an bu kefalet kalkmış durumda ve kredi sözleşmelerinden kaynaklı borç ve faizler Pasifik G Y O'ya aktarılacak. Sadece bilançoda neden kredilerin görünmediğini açıklamak istedim. Yoksa olumsuz bir durum yok. Şirketin öz sermayesi iki yüz üç milyon, yabancı kaynaklar yani başka şirketlere, kurumlara vesaire borçlar iki milyar doksan yedi milyon lira. Borçlar öz kaynakların on katı kadar. Yüksek bir oran. İki türlü yorumlayabiliriz. Kötü yorum, şirket bu borçlarını yönetmekte ve inşaatların finansını sağlamakta zorlanabilir. İyi yorum, şirket başarılı olursa ki ben başarılı olacağını düşünüyorum, yatırımcılarına çok iyi kazandırabilir. Kar zarar kısmına bakmaya gerek yok. Şirket yeni kurulmuş. Yani G Y O statüsüne yeni geçirilerek Ankara projesine başlanmış. İlk satışlara bu sene başlanmış. Hemen bir kar beklemek doğru olmaz. Bu sene ilk üç çeyrekte sekiz yüz milyonluk satış yapılmış. kırk iki milyon kar görünüyor ama bu sayılar şu an için tamamen afaki. Bu aşamada bir çıkarım yapamayız. Bence projelerin kazançlı olup olmayacağını yorumlamak daha faydalı olacaktır. Geçiyorum. Kızılbük G Y O'nun grafiğini göstermek istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Ağustos ayında halka arz olmuştu. on altı liradan kırk liralara kadar çıkıp şu sıralar otuz liradan işlem görmekte. Grafiğin ilk çubuklarına bakarsanız tavan boza boza yükselmiş. Aynı senaryo Pasifik için de gerçekleşir mi? Kaç lot ile katılalım? Oransal olduğu için ne kadar çok lot almak istiyorsak o kadar çok talep yapmalıyız. Aynı zamanda büyük bir halka arz olduğu için diğer oransallara göre fazla verebileceğini düşünüyorum. Ben kendi bütçeme göre küçük bir miktarla katılacağım. Neden küçük? Çünkü geçen aydan beri portföyümdeki hisseler halka arz gibi yükselmekte. Oradaki nakdi boşa çıkarmak, oradaki fırsatları kaçırmak istemiyorum. Tabii bu benim kişisel yatırım kararım. Sizler ne düşünüyorsunuz? Katılacak mısınız? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.